Lightroom 2023 ile birlikte gelen 5 yeni özellik. Masking seçeneğine tıkladığınız zaman artık People kısmı karşımıza çıkıyor. People'da bulduğu kişinin üstüne tıkladığınız zaman farklı maske seçenekleriyle yüze, cilde, gözlere farklı farklı şekillerde maske işlemleri yapabiliyorsunuz. İkinci gelen yeni özellik otomatik olarak arka planı seçme. Yine masking'e tıkladığınız zaman background seçeneğine tıklayıp istediğiniz gibi düzenleme yapabiliyorsunuz. Üçüncü özelliğimiz masking'e gelen çoklu kişi seçme özelliği. Farklı portreleri seçerek tek tek oradaki görsellerin üstüne tıklayıp istediğiniz gibi düzenleme yapabilirsiniz. Dördüncü özelliğimiz obje seçme özelliği. Masking alanına tıkladığınız zaman subjenin hemen altında obje seçeneği var. Gelip buradan obje seçeneği ile görselinizde düzenlemek istediğiniz alanı otomatik olarak seçerek istediğiniz gibi düzenleme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Son özelliğimiz ise Photoshop'ta da kullandığımız Content Aware Tool artık Lightroom'da da mevcut. Buradaki bizim bant aracımıza tıklıyoruz ve Content Aware Remove aracıyla yok etmek istediğimiz objeleri ve nesneleri Lightroom üstünden seçerek artık kolayca yok edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tek tıkla istemediğiniz objeleri ve nesneleri artık hızlıca Lightroom üstünden de silebileceksiniz. Daha fazlası için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.